Merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey yapıyoruz. Yeni bir şey değil. De şöyle bir şey. Ben az önce çifte katana aldım. Yaklaşık 12 bin dolar para vererek. Bakın şöyle bir şey. Mükemmel bir şey. Bütün her şeyde daha iyi. Şu pirateleri tek atıyorum zaten. Yani tek atmıyorum da birazcık abarttım. Hatta biraz direkt abarttım. Şu an galiba 16 seviye değil mi? 18. Şimdi 19 geçeceğim neredeyse. Şimdi bir tane daha Mekno diye bir şey var. Mekno'su mu? Ne? Öyle bir şey. <clears throat> Şimdi 25 bin dolar vererek onu almayı düşünüyorum. Ama ondan önce şu neydi o, Bobby değil de diğeri, şu serseriyi deneyeceğim bakalım. Ne buraya kick diyor. Mesela şu Bobby'yi öldürmeye çalışsak ne diyecek? 55 oluyor. İlla şey lazım. Maksimum serserileri öldürebiliyorum şu an. Şimdi şunla şu arkadakileri sıkacağım. Bu Bobby de nerede hiç bilmiyorum ya. Şu anda bu şekilde. Ve şu anda onlar da bana vuramıyor gördüğünüz gibi piratesler gibi. Şöyle mükemmel bir şekilde bir böyle mükemmel piratesleri hemen hızlıca indiriyor. Bakın diğer o boss'u deneyeceğim görev olmadan. Ve bir de şöyle bir şey var. Gel kendine birazcık. Gel. Gel. Şöyle öne doğru gitsin. Bak yaptık ya. Böyle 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 yaptık. <laughs> Gördünüz mü? Havada uçtu adam. 8 tane bundan öldüreceğim zaten, hızlı olacak. Geç. Bir önceki bölüm bunları neredeyse öldüremiyordum. Bu bölüm çok hızlı bir şekilde öldürebiliyorum. Yerdeyken de şöyle bir top oynayalım onlarla güzelce. Silah ustalık seviyesi nasıl atlandı hiç bilmiyorum. Ve yüksek ihtimalle 20 seviyede olduk. Çok hızlı atlıyorum seviyeleri. Bakalım bakalım. 55 seviyede ne olacak? Mesela 60 seviyede ne olacak? Kapat şurayı. Sanki çok. Hiç zor değil. Dördüncü kişiyi de öldürdüm. Aha da birazcık öldürelim şunu.
Dırı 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 dırı. Adama nükleer bomba attı. Çifte katana en iyisi. Neredeyse. Neredeyse diyorum. Bu arada arkadaşlar, geçen bölümlerde belki bilmiyorum ama bunu bulmuştum. Bunu gösteremedim size, bakın. Bu da şöyle bir şey yapıyor. Ya burada deli midir nedir? Şöyle bakın. Smoke bomber kullanırken basıyor. Hadi gider misin? Bak. Sonunda böyle. Böyle bir etki yaratıyor bu. Sonra bak, şu Smoke Bomber diye bir şey var. Bu böyle uçmamızı sağlıyor. Ben bunu yeni keşfettim. Bu önceden şöyleydi. Bir tane tıklıyordum, sadece bir tık ileri falan gidiyordu. Neyse. Ve o anda tam iki kişiler ha. Gelin. Gelin bakalım. Şabalaklar. Şabalak. Şabalak. İkiniz de gelin hadi bakalım şabalaklar. Şabalak. Şabalak da biri mi var? Beyefendi alın bunları, bunu mu? Al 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 al. Bak ben şöyle yapıyorum ama. Bunu arkadaşlar böyle direkt vuruyorum adamlara böyle. Şu ikisini de öldürelim bir. Onu da öldürdüm, oley oley. 52 level oldum. Yay. Gel gider misin? Şuradan istatistiklerden kılıca bayağı bir basıyorum hala. Şimdi kaç vuruyor abi kılıç? Hala aynı vuruyor lan, bu ne? Aa, şimdi 242 falan vurmuyor işte. Tamam, şimdi anladım. 190, 591, direkt 600'ünde gittikçe çoğalıyor bu arada. Direkt uçarak gideceğim ben şu an. Ama kontrolü çok zor. Yani ben bir tabletten oynadığım için kontrolü çok zor. Ve bu sınırsız gidiyor böyle. Ama enerji de doluyor. Enerji gitmiyor da. <laughs> Neyse şimdi ben bir onu deneyeceğim bakalım. 25 bin dolar, 62 bin dolarım var. Demir Mace alacağım kardeşim. Aldım. Bu kılıç yerine mi geçiyor acaba? Evet, kılıç yerine geçiyor. Boş ver. Kaç vuruyor mesela? 76, 118. Kötü vuruyor bence. Çömeline diye bir şey var.
Yani aslında bu da güzel vuruyor ama. Ha bu. Aa, bu bunların böyle şeyi. Demir Mace'i de biraz geliştireceğim. Bakın. Bir dakika, gitmem lazım oraya, öyle gösterebilirim. Bakayım burada Bob var mı? O Bobby midir nedir? Ondan. Neyse yok, bakın bunların elindekinden. Çömelme. Çömelme ya. Ne olduğuyla ilgili. Ya lan ne? Of, adamı denize attım o. Ölü. <laughs> Gitti adam. Tek diyebileceğim şey o. Şimdi direkt ben bir 50 kaç seviye hiç hatırlamıyorum ama anında geldi. Zambur zort. Gel bir zort. Bakalım şimdi items'tan şu çifte katanayı bir deneyelim. Çifte katanayla ne kadar iyi vurabileceğim ben buna. Son 18 kaskım geldi. Baskın çok pis vuruyor bu arada. Bunu yenmek çok zor. Ve öldüremezsin bunu. Yakından vurmak çok sıkıntılı olur. Hayati tehlike bir barındırıyor. Gelme. Gelme abi. Gelme lan. Gelme işte. Lan ne geliyorsun, dinlemiyor mu beni? Allah Allah. Ay geldi. Ay kötü oluyor. Ay ay bayılıyor. Ay bay. Aman aman aman. Ada boşluğa attım. Ultiyi boşluğa attım ya. Bara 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 bara. Tamam. Al bunu. Şu Smoke Flame'i de kullan. Al bakalım. Rüzgar. Kıl. Vurdu. Güzel. Vuruyor ama. Kaç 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 kaç. Kaç. Hayır 18. Canım çok az şu an. Şu an hayatım söz konusu. Wow. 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 Hayda. Öldü. Yani o şimdi benim için onun canı fullenirse ben öldüm ya. Benim için öyle görünüyordu mu? Aha, hiç öyle değil, güzel.
Kim aldı? O aldı. 15.000 istiyor, 15 dakika. Abi adam kilimi çaldı yemin ederim. Zaten o kadar da pek bir şey de verdiği yokmuş. Kutlası kazacağım ben. Ay kutlas diyorum ya, demir mage. Mage diyemiyorum şunu. Bu mesela şu an ben kılıcımı gençleş. Benim 5 tane onlarım var da hiç o kanatımsı bir şeyden yok. O kanatımsı şey nasıl oluyor bilmiyorum. Bakalım brüteleri kasıyoruz. Şunu alalım, ben bir uçayım. Uçarak gitmeye çalışacağım oraya. Çık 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 çık. Buradan böyle giremedim. Abi kardeşim. Kaçma değil mi? Kaçma değil mi? Kalk kardeşim. Evet tabii de serseriler. Yo onaylamıyorum, hayırdır. Soru kabul edildi. Tabii kabul edildi la. Şimdi şu mora moca mance <laughs> öyle bir şey işte bu. Böyle garip bir şey. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Sen gel. Sen buraya geleceksin. Elbet geleceksin. Sen buraya elbet gelmek zorunda kalacaksın. Bakacağız. Bak aynen. Bom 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 bom. Sen ne basıyorsun lan orada sen? Ha sen lan sen. Oo 7 8 9 10. Dur bir dakika. 4737 bak. 4737 buna aklına koy. Şu an sessizim, 4737 aklımda tutmaya çalışıyorum. 4737. Ha yine şey yapmış, tamam. 5000 oldu. İkincisi. Gel. Çok yavaş. Bu çok mu yavaş öldürüyor sanki? Yoksa bana mı öyle? Sanki galiba öyle. Bence öyle yani. Yumruk. Yumruğumu yersin.
Yumruğumu yersin. Hele hele ley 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 ley. Çifte katana alıyorum ben şu an. Ya da aman çifte katana da almak istemiyorum. Items'tan demir mace'i kasmak istiyorum. Ya hadi bir gider misin ya? Bir sal. Sanki bir halt yapabilecek ya. Oba. Hoppa. 11 seviye, anladın mı? Ha? Anladın mı beni? Oh yeah. Anladın mı beni ha? Adam ölmüyor bu arada yarım saattir. 3, 4, oley. Vay, oley, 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 oley. Şurada adam beğeneceğim. Adam beğeneceğim. Bunu böyle böyle götüreceğim. Bunu böyle. Hadi ileri. İleri git. Git, git, git. İlerle, ilerle. İlerleyelim. Arkada yer var. Arkada yer var. İlerleyelim böyle. Arkada yer var. Arkada yer var. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Demir Mace 14 seviye oldu. Merhaba kardeşim. Bara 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 bara. Bara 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 ha. Saat kaç oldu lan? 21 dakika. Saat erken. Saat yani çok değil. Ona geliyor. Anında vurdum. Oldu. Ortasını çaktım. Arkamda bir kocaman bir benim boyum minnacık. O birazcık garip olmuş. Benim boyum minnacık şey ama kocaman. Burada ben yine bir şey fark ettim bak. Buradayken <coughs> böyle bir vuramıyorum ekrana. Yani. Şimdi gel. Baba hadi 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 yaylan yaylan. Oo, seni köşeye kadar getireceğim. Yani seni köşeye kadar getireceğim de yine oldu. 7 oldu. Oley oley oley. Bir tane daha lazım. Şu 39 bin dolarım var.
Adamı öldüreceğiz. Adam öldürüyorlar. Adam, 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 adam. Oley, adam öldürdüm, mükemmel. İlginç bir şey, bir şey, bir şey, bir şey işte. Şimdi yaklaşma, savunma mı, kılıç mı? Kılıç, kılıç, kılıç. Şimdi bakalım. XP mi la bu? <laughs> Minecraft XP'si gibi. 40, 40, 82, 127, 127, 45. Bir şeyler, bir şeyler. Ama güzel kasılıyor aslında. Ha, niye oradasın? Adam kurtarın. Aa, adamı kurtarın. Adam kurtarmayalım. Ne geliyor lan ay mi? 59 metre gösteriyor. Bakalım. Neyse arkadaşlar. Bu bölümden de buraya kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.